Salla, buna salla. Ondan sonra işine geldi mi hiç alakası olmayanlara salla. Ne demek ya Aziz Yıldırım devletin yanında değildi? Ne biçim konuşuyorsun?
Şey yanındayız. Başka cemaat yaptı diyemem diye iki bin on dörtte söyledi.
O zaman terör örgütünün en dibinde sensin kardeşim.
iki bin on dörtte o söyledi.
Ne konuşuyorsun ya Aziz Yıldırım hakkında öyle?
Ya başka yapma Aziz Yıldırım. Benim üzerimden barışacaksınız, buyurun barışın.
Memleket elden gidiyor dedi. Ne şikesi dedi.
Hayır doğru da o başına geldikten sonra.
Bence bak bu program bitene kadar Aziz Yıldırım'ın ismini ağzına alma.
Başkan yapma, başına geldikten sonra.
Bak Aziz Yıldırım'ın ismini alma. Burada değil.
Ya bu.
Cevap da veremez. Tamam mı?
Tamam buyurun, hayır o, o hoca açtığı için söylüyorum.
Şimdi burada şov yapmıyoruz. İşin magazin tarafında da değiliz. Bir kendine gel.
Efendim?
Tamam mı? Bir kendine gel lütfen. Şimdi şimdi ben bitmedi.
Başkan ama sen de bak, ben siz nezaketli davran.
Ben bir bitireyim.
Ben nezaketli davranıyorum.
Bir bitireyim.
Siz de biraz artık yani yavaş yani abartıyorsunuz. Ben burada hoca söyledi diye söyledim.
Sen burada Aziz Yıldırım terör örgütünün yanında, devlet yanında değilsen dersen böyle cevap alırsın.
Yanında değildi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın kellesi alınmak için isteniyordu. Aziz Yıldırım yanında durmadı. O dönem Fethullah Gülen kazansını istediler.
Ya bırak şov yapmayı. Ne bağırıyorsun ya? Bırak şov yapmayı be. Bırak şov yapmayı kardeşim.
Tek o değil. Bütün İstanbul burjuvazisi Fethullah Gülen kazansını istedi.
Bırak şov yapmayı. Ali Başkan bırak.
Yapmayınız. iki bin on dörtte Fethullah Gülen'den yanaydılar.
Sabun gibisin vallahi.
Evet. on beşte de yanaydılar.
Sabun gibisin ya. El, el avuca gelmiyorsun.
on altı on beşte.